Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik Wild Wild Riches'tayız. 5K'lık güzel bir kasamız var abi, bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. 75 betten bir Wild Wild bayağı boş oldu abi. Şöyle merdiven taktiğiyle yükselterek devam edeceğiz. Şöyle seri güzel bir kazanç istiyoruz. Haydi bakalım abi, şimdi betimizi yükseltirken güzel bir Wild Wild yapıştırması lazım. Şöyle bir 225 bete kadar bir zorlayalım. Hadi oğlum 225, 240, 240 betten bir Wild Wild. Ver abi bir bonus. Lütfen boş olmasın. Bomboş, şuna bak ya. Şuna bak abi, bomboş. O halde bile 560 lira diyor. Şöyle bir 300 görelim. Bir kere daha attım. Tamamdır abi, düşürelim bakalım. Bak güzel betlerden Wild Wild yakaladık ama oyun ödemiyor. Hadi oğlum 180. Ver abi 150. Abi niye bu kadar boş geçiyor ya? 120. Hadi lan 105. At artık, 90 betten de atmıyor. Hadi koçum 81. 75. Abi şöyle tekrardan yükseltelim. Yükseltebildiğimiz kadar. Umarım şöyle güzel bir Wild Wild yakalarız. 135 betten de bir kere daha çevirdim. Son spinde bir Wild Wild. Bakiyeye bak abi. 0 lira 0 kuruş, son spinde bonus be. Son spinde bonus. 0 lira 30 kuruş var. 30 kuruş var. Hadi bakalım şuradan dönelim ya. Şuradan dönelim. Lütfen şu bonus boş olmasın. Var ya şöyle peş peşe 3-4 tane Wild Wild yakalasak tamamdır abi. Kasayı bile katlarız. Haydi bakalım. Şöyle güzel bir jackpot yok mu ya? Geldi Wild Wild'ımız. Ver lan ödemeni. Paramız var mı? Tamam. Ortaya da ver. Çok güzelsin. Ver şimdi sona. Ver şimdi sona. 5x kaçtı. Majör var. İşte bu kadar be. Son spinden bonusa girip kasayı katladık abi. Şuna bak, 14K'yı direkt ödedi. Daha 7 spin var. Şunun güzelliğine bak ya. Son spinde bonusa girdik abi. Son spin. Son spinde bonusa girip kasayı 15K'ya çıkardık. 3'e katladık. Hadi bakalım şuradan bir 20'yi görelim ya. Son 5 spin. Son 5 spin. Hadi oğlum. Şöyle bir müdahale yapacağım. Abi majörü çok güzel aldık. Şöyle bir müdahale yaptım. Kaçtı. Haydi oğlum. Son 2 spin. At lan bir Wild Wild daha görelim ya. Bir Wild Wild daha at. Haydi koçum. Son spin. Yok abi, son spinde de bir Wild Wild'imiz yok ama olur. 15.948 lira. Kasanın güzelliğine bak. Son spinden buralara kadar geldik. Abi 0 lira 30 kuruştan 15.000 liraya kasamızı çıkarmış olduk. Abi şöyle alt limitimiz 10K olacak şekilde birazcık daha devam edelim. Güzel 75 betten bir Wild Wild. Yaparsak 20 olsun. Güzel. 75 betten de bir bonus daha yakaladık. Şuna bak ya. Sıfırdan nerelere döndük abi. Sıfırdan nerelere döndük. 75 betten de bir bonus bulduk. Hadi bakalım o zaman şu kasayı bir 20 yapalım.
Haydi oğlum. Haydi koçum. At şöyle iki tane sağlam white white. Şöyle bir müdahale yapacağım. Yaptım müdahaleyi, kaçtı. Bir kere daha. Abi şu bonusu bir uzatabilir miyiz ya? Oyun var ya yanlışlıkla dedi. O ekran haricinde kesinlikle ödeme alamadık. Bak bu bonusta da ödeme vermiyor. Oyun yiyecek abi, belli oldu. Oyun yiyecek belli oldu. Son spin. Bak mini 2x kaçtı. Hadi oğlum. Son spinde bir white white. Uzatalım lan şu bonusu. Ver bir para. Tamam, ortaya da ver. Ortaya da ver. Yapma be. Bak ortaya verse mini daha alıyorduk. Bir tane de mini kapacaktık ama alamadık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Şöyle yavaş yavaş. Abi 15K'ya kadar mı oynasak bilmiyorum. Şöyle birazcık daha çevirelim bakalım. 75 betten bir white white daha. Ver lan bir bonus daha. Yok. Bonus da yok. Ödeme de yok. Sıkıntı yok abi, devam. Çok güzel bir şekilde katladık ya. Kasayı çok güzel bir şekilde 3'e katlamış olduk. Böyle birazcık daha devam edelim. Abi alt limitimiz 15 olsun ya. Alt limit 15 olsun. Oyun vermeyecek belli oldu. Şimdi 10'a kadar zorlarım. Ama ödemezse 5K gitmiş olur. Hiç oyunun ödeyeceğini düşünmediğim için 15K'da kaçarım. Şöyle müdahale yaparak bir iki tane çevirelim. Tamamdır abi. Şöyle yavaş yavaş çevirelim. Oyunun keyfini alarak oynayalım bakalım. Şöyle bir tık daha düşüreyim şu beti. Hadi bakalım. Şöyle düşürerek devam. 63. Hadi oğlum. 60. Ver abi 54 betten bir white white. Yok. Şöyle 45'ten bir zorlayalım ya. 48 betten tek wild. Şimdi 45 bet. White bile yok. Bir kere daha attım. Hadi oğlum bak son 2-3 spin şansımız var. Bir bonus daha alırsak çok güzel olur. Alamazsak da zaten kaçar gideriz. Kasamızı çok güzel bir şekilde katlamış olduk. Abi şöyle bir tık daha yükselteyim şöyle. 63 betten bir atalım. Ver lan bir white white. Yok, tamamdır. Abi kasamızı çok güzel, çok seri bir şekilde katlamış olduk. Son spinde abi. Son spinde bonusa girdik. 135 betten bonusu yakalayıp majörü kaptık. Onun haricinde zaten oyun ödemiyor. Sadece tek ekrandan ödeme almış olduk. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün Sahabet'teydik abi. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Abi böyle aldın mı kaçacaksın direkt. Hiç durmayacaksın. Arkadaşlar tekrardan kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Yorumlarda da abi. Yorumlarda da böyle yorumlarınızı belirtirseniz çok çok güzel olur. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.